Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yanımızda Sami var. Nasıl Sami, iyi misin?
İyiyim Ömer, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün Sami bize oynayışını gösterecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz sürekli Brawl Stars videoları çekiyorum. Eğer 10 abone ulaşırsak arkadaşlar yeni oyun videoları da çekeceğim arkadaşlar. Yeni oyun videoları. Yani Stand of Here, Stand of Here, Roblox gibi.
Arkadaşlar destansı.
Hadi. Herkese destansı karakter gelmedi ama olsun.
Ay.
Arkadaşlar. Yani 10 abone olursak arkadaşlar Stand of Here videosu çekmeye başlayacağım. Şimdi arkadaşlar 20 abone olursa Roblox videosu çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Ve 30 abonede Minecraft videoları da gelmeye başlayacak arkadaşlar. 30 abonede.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bastırımız var.
Arkadaşlar bir de Bibi'miz var, Bibi.
Arkadaşlar sizce nasıl?
Ya oğlum ya.
Arkadaşlar dün bakın biz ne çıkarttık.
Efsaneviden çıkarttım arkadaşlar bunu.
Arkadaşlar ve bakın.
Arkadaşlar şimdi kanka bir dakika verir misin? Bir şey göstereceğim.
Sen önce ne çıkartmıştın kostüm olarak?
Colt'tan Colt çıkartmıştım kanka.
Arkadaşlar bakın.
Kanka
Arkadaşlar bakın köpek balığı Colt nasıl? Yorumlarda belirtin lütfen.
bunu da aynı şekilde arkadaşlar efsaneviden çıkartmıştım.
Arkadaşlar ben size oynayışımı göstermek istiyorum.
Tabii ki göster kanka. Arkadaşlar ricamız yani bir 10 abone olalım ve Stand'daki videolarımız da gelmeye başlasın.
Arkadaşlar isterseniz PUBG'de oynayabilirsiniz. İstediğiniz oyunu söyleyin arkadaşlar. Onu oynayacağız.
Onu da mesela arkadaşlar mesela PUBG istersin arkadaşlar. O, kanka bu arada PUBG şu anlık çekemeyiz. PUBG bu telefon kaldı. Kanka PUBG bu kaldırmaz.
Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Brawl Stars oynuyoruz. Ama oynayacağımız başka oyunlar da var. Ama Brawl Stars böyle oynamak çok sıkıcı geliyor. Lütfen yorumlarda bir challenge'lar yapın ve onları yapalım.
Arkadaşlar valla ben o seriyi başlatmıştım arkadaşlar. 4 tane böyle bir şey çektim ama sonrası gelmedi arkadaşlar. Yani hiç yorum atmıyorsunuz bana görev vermek için. Hani bu videonun altına bir görev verin de yani biz yapalım arkadaşlar. Yeni challenge'lar düşünüyorum Brawl Stars'ta arkadaşlar. Mesela kanka yani
Arkadaşlar oynayışım nasıl lütfen yorumlarda belirtin.
kanka oğlum çok iyi oynuyorsun. Kanka ultiyi bastım midir oğlum. Öldü. Öldü. O yanına git öldü zaten. <laughs> Helal. Ama alanı öldü acıyor ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar biz burada XP kasmayı biliyoruz ama yapamıyoruz. Lütfen bize söyleyin nasıl yapıldı. Arkadaşlar lütfen bakın.
Pasa köskü.
Lütfen girebilirsiniz bu kulübe. Lütfen girin hatta.
Kaç kişi var şu anda kulüpte?
Yani isterseniz ben açarım yaparım. Siz yeter ki girin abi.
Arkadaşlar hatta isterseniz böyle sizin için işi de yapabiliriz yani.
O Leri ve Lavri'ye yeni kostüm gelmiş Ömer.
Ha?
Leri ve Lavri'ye yeni kostüm gelmiş.
Geldi bile oğlum.
Arkadaşlar size benim hesabımı gösterirdim. Hemen bir dakika arkadaşlar. Hemen şuraya ben size kendi hesabımı göstereyim arkadaşlar. Girmek isteyenler girebilir.
Kanka hesap değil kulüp.
Bakın arkadaşlar.
Kanka sen kaç kupadayın?
Ben 19.000 kupayım kanka.
Kanka senin 100.000 kupalık yok da 98.000 kupalık hesabın vardı ya.
Var. Arkadaşlar bakın. Bu benim çok güzel bir hesap. Değil mi?
Tamam bir göster bakalım savaşlarını.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar efsanevim Spike, Surge, Cordelius.
Kanka ben de iki tane efsanevi mi olacaktı olmadı.
Arkadaşlar ben Colette'yi nereden çıkarttım biliyor musunuz? Gizemli'den çıkarttım. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bana inanmayacaksınız ama söylüyorum. Arkadaşlar benim arkadaşım, okuldan sınıf arkadaşım oyunda Gizemli'den Surge çıkarttı.
Semcan Sört mü çıkarttı?
Arkadaşlar yani çok iyi değil mi? Arkadaşlar tek gol oynamak istiyorum ben. Yani
Acaba bir tane müzik mi açsak ya?
yok ya böyle güzel. Arkadaşlar ben bu arada Emz'de çok güzel oynarım ve oyunda en sevdiğim karakter Emz'dir.
Kanka bak hepsini rastgele yükseltme çünkü benim yükseltmem gereken bazı karakterler var. Kanka ben de Bibi ile çok oynuyorum ya. Bibi ile arka arkaya 10'a 9 maç bulabiliyorum. Ama bugünlerde bir de çok unutmuşum ya.
Arkadaşlar bugünlerde abi bazı kişiler aboneliğinden çıkıyor ya. O da beni üzdüğü için adam akıllı Brawl Stars oynayamıyorum.
Arkadaşlar abone olduysanız lütfen kalın ya.
Yani arkadaşlar sen zaten şimdi arkadaşlar mesela 30 10 abone olduk. Siz abonelikten çıktınız 9 abone.
Arkadaşlar 30 abonede yüzümü gösteriyorum.
Ama zaten gösterdik.
Ha doğru. Arkadaşlar 30 abonede, hatta 25 abonede şey yapıyorum arkadaşlar. 32 bin kupalık hesabımı çekilişte hediye edeceğim arkadaşlar.
Kanka bence o 100 abone de olsun.
Yok.
Kanka bence 100 abone daha iyi olur.
Takipçileri kırmak istemiyorum.
Kanka 100 abone daha iyi olur.
Çok iyi oynadım.
Arkadaşlar 100 abonede 35 bin kupalık bir.
Bu arada arkadaşlar nasıl oynadığımı lütfen yorumlarda belirtir misiniz?
Arkadaşlar 100 abonemizde kanka bence 1000 abone de olsun ya.
Yok ya, çok fazla yapacağım. Takipçilerin hesapları kötü olabilir. Arkadaşlar bizim hiç şansımız yok.
E kanka belki Brawl Stars oynamıyordur. Aslında Brawl Stars oynamayan herif neyi biliriz.
Arkadaşlar size bir hesapta göstermem lazım.
Arkadaşlar bakın bu.
Arkadaşlar Roblox'ta arkadaş olmak isteyenler lütfen.
Arkadaşlar 10 abonemizde arkadaşlar Standoff 2 videolarını atmaya başlayacağım. 20 abonede
Arkadaşlar Ömer Rafaru, Omar Faru. Yani gelmek isteyenler gelsinler.
kanka çok saçma bir isim koydum ha. <laughs> Çünkü arkadaşlar çok saçma saçma yazdım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Umarım arkadaşlar
Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
görüşmek üzere, bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Abone.